Namazını kıldın mı? Kıldım ben az önce baba. Bok kıldın şerefsiz, ezan okunmadı daha. Boynuzunu siktim. Sabah akşam internet. Namaz yok, niyaz yok. Kalk abdestini al şimdi. Çocuk beni dinlenim andan çıkarma. Kalk, kalk abdestini al şimdi. Adam edeceğim oğlum sizi. Adam gibi al o abdestini, bak seccade şurada. Hemen gel benim peşimden hemen namazını kılacaksın. Şerefsiz orospu çocuğu. Bir ağzına bitir namazı. Bitir. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Bak beynin yerinden çıkartırım çocuğu, bak götüne turbama da lan. Yavaş kıl lan şu namazı. Git tekrardan abdest al, yeniden başla. Sıçtım çocuğu. Karı bu çocuk nerede?
Bey yatıyor kömüş gibi, kalkmıyor.
Ne demek kalkmadı kızım? Kalk lan! Ağzını git kaldır şunu.
Tamam bey.
Bak git kaldır şunu.
Vay kalk oğlum, baba sıçtı ağzımıza.
5 dakika daha uyuyacağım ben, siktir git.
Bey 5 dakika daha uyuyacakmış.
Bunu 5 dakika aralıksız dövmezsem adam değilim. Ben çıkıyorum anne, görüşürüz. Nereye gidiyorsun lan? Top oynayacağız da arkadaşlar aradı, oraya gidiyorum. Sizin topunuzu sikerim, beni dinlenim aniden çıkarma, geç otur şuraya. Geç otur. Lan yeter lan, yeter yeter. Ama burama geldi lan, burama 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 geldi. Ana! Bana mı dedin lan? Sana dedim lan sen. Dur oğlum, manyak manyak olma lan. Sıçtı lan ağzımıza. Bir yanda namaz kılıyor, bir yanda küfür ediyor arabacı. Dalayım mı lan gırtlağına? Lan sen benim seni ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun? O yüzden düşüyorum ya üstüne. Tamam, tamam aslanım benim. Tamam tamam. Nereye istiyorsan oraya gidebilirsin. Bırak bıçağı, bırak. Ya ama baba bizim de gururumuz var. Ayıp ediyorum vallahi ya. Arkadaşımı yanında rencide ediyorum beni. Yapma Allah aşkına. Tamam bıraktım bıçağı. Aferin oğluma benim. Gel bir sarılayım sana. Gel gel. Gel korktum çocuğum. Ananı sikeyim. Baba yok kapı çekiyor lan.